Sevgili ikizler, son iki senedir çok yoğun bir tempoda çalışıyorsunuz. Ee, bu biraz daha yoğunlaşacak desem bana kızmazsınız umarım. Çünkü tutulmayla birlikte e, biraz daha koşturacağınız, daha çok böyle iletişim halinde olacağınız, e, özellikle iletişimle ilgili e, işlerle uğraşan ikizler için söylüyorum. E, sözleşmeler, sözleşmeler e, uğraşacağınız, koşturacağınız yoğun bir tempo sizi bekliyor. Çalışanları olan ikizler için yeni ekip değişikliği yapabilirsiniz. Ekibinizi değiştirebilirsiniz, yeni bir ekiple çalışmaya başlayabilirsiniz ya da yöneticiniz değişebilir. Ee, yeni bir yönetimle çalışmaya başlayabilirsiniz. Bu sizi korkutmasın. Siz zaten her şeyin üzerinden, üstesinden geleceksinizdir. Ee, ben ona eminim. Sağlığınıza dikkat edin ama çünkü bağışıklık sisteminizin biraz daha düşeceği, özellikle kemik ağrılarının olabileceği ya da baş ağrılarının olabileceği bir ay Kasım ayı sizin için. Bunlarla ilgili önlem almanızı tavsiye ederim. on iki Kasım'dan sonra biraz daha rahatlıyorsunuz. Artık görüşmelerinizin sonuçlarını alabilirsiniz. İş görüşmesi yapıyorsanız on iki Kasım'dan sonra haberler gelebilir. Ee, özellikle e, dediğim gibi iletişim işiyle uğraşan ikizler için e, yurt dışı iş teklifi alabilecekleri bir dönem. E, kendi işlerinde biraz daha e, kendi sorumluluklarının artacağı, yani e, dediğim gibi işte ekip değişebilir, üst yönetim değişebilir, size daha çok sorumluluk yüklenebilir. Bunlarla ilgili e, sorumluluk alacağınız zaman dilimleri. Uzaktan ilişkisi olan ikizler için e, biraz daha tartışmalı e, geçebilecek e, bir ay Kasım ayı. Dikkat edin diyorum. E, fevri olmayın, sakin kalmanızı tavsiye ediyorum. E, ikizler için bir de şöyle bir şey, e, evcil hayvan edinebilirsiniz. Yeni bir evcil hayvan alabilirsiniz. Hayatınızı bu yönde değiştirebilirsiniz. E, hayatınıza bu yönde bir yenilik katabilirsiniz. Bu arada hastane e, işleriyle uğraşan ikizler olabilir, sağlık problemleri yaşayan ikizler olabilir. Yine bu süreçte on iki Kasım'a kadar tamamlanmalar yaşıyorsunuz. Kontrollerinizin tamamlanacağı, iyi haberler alabileceğiniz, hayatınızı, e, hayatınızın bir noktası artık şu şekilde olacak. E, özellikle tutulmadan sonra on iki Kasım'a kadar tamam yaşadım, bitti ama sağlık her şeyden önemliymiş deyip hiçbir şeye üzülmeden hayatınıza devam edeceğiniz bir dönem başlıyor sizin için. E, ikili ilişkilerde e, siz de Yeni insanlarla tanışabilirsiniz sosyal ortamlardan, özellikle kadın arkadaşlarınızın sizi tanıştıracağı birileri olabilir. E, sosyal network'ünüzü e, ihmal etmeyin, sosyalleşin diyorum ikizlere. Bu size bu dönemde çok iyi gelecek. Unutmayın, gökyüzü tamamen sizsiniz. Astroloji sadece hava durumu.